İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tüm Belsen arasındaki toplu iş sözleşmesi görüşmeleri teklif edilen sosyal denge tazminatının kabul edilmemesinin ardından tıkanırken Büyükşehir'de çalışan memurlar bugün tam gün iş bıraktı. Memurlar Büyükşehir hollerinde başlayarak CHP İzmir İl Başkanlığı'na yürüyerek burada CHP İzmir İl Başkanı Şenol Arslanoğlu ile görüştü. Görüşmenin ardından Tüm Belsen İzmir Birnoğlu Şube Başkanı Cevdet Keleş açıklama yaptı.
Tüm baskılara rağmen emekçiler kazanılmış haklarından vazgeçmeyeceğini her gün yaptıkları eylemlerle göstermiştir.
CHP Genel Merkezi'nin İzmir'de yaşanan toplu iş sözleşmesi krizine dahil olma sürecinin yetki gaspı olmadığını vurgulayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, sosyal denge tazminatı konusunda benim endişem ve değişmesi gereken konu son Sayıştay incelemesine de yansımış. Ben yasalara tabiyim. Bugün yine yasal sınırın üstüne çıkıyoruz. Ama meclis kararı istedik. Ben onlara ne il başkanlığına ne de genel merkeze gidin demedim. Kendileri taşıdılar diye konuştu.
Şu an olduğum yerden, olduğum konumdan aşırı derecede mutluyum. Hayalimdi ve gerçek oldu benim için.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Meslek Fabrikası Şube Müdürlüğü tarafından verilen oksijen kaynakçılığı kursundan mezun olan 3 kadın kursiyer İzmir'de faaliyet gösteren iklimlendirme ve soğutma firmasında işbaşı yaptı. Kaynak ustası kadınlar hem cinslerinin her alanda başarılı olabileceğini bir kez daha ortaya koydu. Bir firmada işe başlayan 30 yaşındaki iki çocuk annesi Yaprak Zöngür de 3 kursiyer kadından birisi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Meslek Fabrikası Oksijen Kaynakçılığı bölümünde kurs aldım. İşe başladım. Şu an buradayım, çalışıyorum. Oksijen kaynağı yapıyoruz yine. Aynı zamanda cihazlarımız kuruluyor. Kurulan cihazların da her işinde, her şeyinde bulunmaya çalışıyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ve Genel Sekreter Burak Deste'nin isimleri kullanılarak telefonla vatandaşlardan bağış adı altında para talep edildiğini açıkladı. Belediyeden yapılan açıklamada bu tür taleplerin dolandırıcılık girişimi olduğu belirtilerek vatandaşların dikkatli olmaları istendi. Belediyenin açıklamasında Manisa Büyükşehir Belediyesi adına toplandığı iddia edilen bağışlarla ilgili herhangi bir sorumluluğumuz söz konusu değildir. Böyle bir durumla karşılaştığınız takdirde itibar etmemenizi ve kısa süre içinde emniyet güçlerine bilgi vermenizi rica ederiz ifadelerine yer verildi.
Manisa ili Yunus Emre İlçesi Belediyesi kadrolarının dolu olması sebebiyle iş başvurusu taleplerini artık kabul edemeyeceğini duyurdu. Belediye Başkanı Semih Balaban'ın imzasıyla yayımlanan duyuruda belediyenin tüm birimlerinde fazlasıyla personel bulunduğu ve bu nedenle yeni iş başvurularının alınamayacağı belirtildi. Başkan Balaban, iş talebinde bulunan vatandaşlara yardımcı olmak amacıyla belediyenin istihdam ofislerinin özel sektörde iş bulma konusunda destek sağlayacağını ifade etti. Balaban, saygıdeğer hemşehrilerimize istihdam ofislerimiz aracılığıyla özel sektörde iş konusunda yardımcı olacağız. Saygıyla duyurulur. Anlayışınız için teşekkür ederiz dedi. Yunus Emre'de 4 yıldır atıl vaziyette kapalı olan Manisalıların gözdesi Süreyya Tabiat Parkı açıldı. Yunus Emre Belediyesi'nin 4 aylık çalışması sonrası açılan alanda otopark, giriş, internet, su, tuvalet ve elektrik hizmeti ücretsiz olarak sunulacak. Havanın aşırı sıcak olması dolayısıyla Orman Yangınları Mücadele Komisyonlarının kararı gereği tüm mesire alanlarında olduğu gibi Süreyya Tabiat Parkı'nda da mangal yapmak ve ateş yakmanın yasak olduğu duyuruldu. Süreyya Tabiat Parkı'nın Manisa'ya yeniden kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban, Tabiat Parkı'nı ziyaret eden vatandaşlardan çevreci bir anlayışla alanı temiz kullanmalarını, çöplerini yere atmamalarını istedi. Erdek'in Gedeve bölgesinde tarımsal sulaması yeterli olmadığı için susuz kalan zeytinliklere Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın talimatıyla BASKİ tarafından 1000 metrenin üzerinde tarımsal sulama hattı döşendi. Bölgedeki mevcut sulanan alana ilave olarak 20 hektarı daha suyla buluşturan Büyükşehir Belediyesi zeytinlik sahiplerinin yüzünü güldürdü. Çalışmalar sayesinde 20 bin zeytin ağacı daha suya kavuştu. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kursları, özel gereksinimli bireylerin motor, bilişsel ve duygusal becerilerini geliştirmeleri amacıyla resim kursu gerçekleştiriliyor. Resmi bir iletişim aracı olarak kullanarak özel gereksinimli bireylerin yeteneklerinin keşfedilmesini amaçlayan kursun devamında bu bireylerin her birinin yönelimine uygun atölyeler açılacak ve gelir elde etmeleri sağlanacak.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı bu kurs bizim özel bireyler için, çocuklarımız için çok önemli. Bu kursta çocuklarımız hem motor becerilerini geliştiriyorlar, hem duygusal ve bilişsel becerilerini geliştiriyorlar. Resim yaparken özel çocuklarımız duygularını resime, renklerle, çizgilerle resme aktarabiliyorlar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz Nisan ayında Bornova Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda hizmete giren Karavan Otoparkı'nın ardından İnciraltı'ndaki Karavan Otoparkı içinde hazırlıklarını sürdürüyor. Kent merkezinde yaşanan karavan parkı ihtiyacı önemli oranda karşılanacak. İnciraltı Terminalinde yapım çalışmaları devam eden otoparkta çekme tekneleri için 64, karavanlar için de 93 park yeri oluşturuluyor. İzelman AŞ Otoparklar Müdürlüğü tarafından işletilecek otopark sadece abonelik sistemine göre hizmet verecek ve araçların giriş ve çıkışları güvenlik kameraları tarafından kayıt altına alınacak. Faaliyete girecek otoparkta 24 saat açık olacak ve güvenlik görevlileri tarafından kontrol edilecek.